Hangi insanlar pozitif enerji yayma ihtiyacı duyar?
Yani pozitif görmek isteyenler diyemez miyiz?
Ha, hayatı öyle görmek isteyenler.
Evet.
Tamam, güzel. Kimler hayatı sürekli yapıyorum dediniz ya herkese, pozitif görme ihtiyacı duyar?
Yok, ben hani onun açıklaması olabilir mi acaba diye.
Hayır, tamam, ben siz mikrofonu aldınız artık.
Evet.
Kurban sizsiniz. Şaka şaka. Evet, neden bir insan sürekli hayatı pozitif görme çabasındadır?
Mutsuzlar olabilir mi hocam?
Mutsuzlar.
Evet.
Nasıl açalım? Çok genel.
Yani her şeye pozitif bakma isteği biraz polyannacılıktan gelen bir felsefe olabilir mi?
Olabilir. Tabii bunun birçok sebebi vardır tabii ki ama genelde olumsuz duygularla baş edememekten korkan insanlar bundan kaçmak için çatışmadan kaçar, yüzleşmekten kaçar, hayır demekten kaçar, sürekli bir şey, iyi bir şey söyleme gereği duyar ki benim etrafımda olumsuz duygular çıkmasın. Çıkarsa ne olur? Baş edemem. Çökerim. Ve sosyal endişesi yüksek olan yetişkinler çok daha fazla övüyor. Endişeyi giderme çabası övgü. Evet.
Hocam biraz belki uç bir örnek olacak ama tabii aşırı övülmeyi peynir fare deneyindeki ilişkiye benzetebilir miyiz? Övgüyle çalıştırmak, ona sürekli iş yaptırmak.
Bazı insanların onaylanma ihtiyacı çok yüksektir. Onaylanma ihtiyacı ne demek? Diğer insanlar tarafından onaylanmak. Size diyebilirsiniz ki herkesin yüksek değil midir? Herkes onaylanmak istemez mi? Herkes onaylanmak ister. Ama onaylanma ihtiyacı yoktur. Farkı anlatalım. Farkı anlatalım. Şimdi bir kişi daha olsa yanımda benim. Ben bir şeyler anlatıyorum. O kişi de bir şeyler anlatıyor. Ben hepinizin benim anlattıklarımı kabul etsin, sevsin ister miyim? İsterim. Bu yanımdaki kişi de ister mi? O da ister. Ama siz dediniz ki iki konuşmacı da berbattı. Benim onaylanma ihtiyacım varsa onaylanmadığım için çökerim. O kişi onaylanmak istiyor, sıkıntı yok. Ama ihtiyacı yok. Onaylanmazsa o üzülür. Tamam, üzülür. Modu düşer ama bir utanç ya da çöküntü yaşamaz. Onaylanma ihtiyacı el alem ne derle düşünebilirsiniz bizim toplumda. Çoğu sıkıntının depresyon, kaygı gibi temeli. Rezil olma korkusu ve el alem ne der korkusu bizde çok güçlü. Bu onaylanma ihtiyacı tabii birçok sebebi var bir insan depresyon, kaygı ama çok etken ve araştırmalarda bunu çok açık şekilde gösteriyor. Sizin sorunuza gelirsek sürekli övülen çocuk sürekli onay almak için çalışmaya başlar. Onaylanma ihtiyacı yüksek olur.
Anne babanın istediği de tam bu değil mi? Tamam. Çocuğu sürekli övüyor, onaylanma ihtiyacı yaratıyor. Çocuk da anne ve babanın sonra toplumun onayını almak için sürekli çalışır. Anne baba mükemmel mutlu olur. Diğer taraftan da başka çocuklarda her şeyi anne babası için yapmaktan sıkılır, kontrol edilmekten sıkılır, onlar da asilik geliştirir. Sürekli övülen çocuklarda ya onaylanma ihtiyacı çok yüksek oluyor ya da ben sizin onayınıza ihtiyaç duymuyorum diyerek asi oluyor. Kendi kapasitesini kullanmıyor, kaybeden oluyor. Bir arkadaşım babası o kadar övüyor, o kadar övüyor, o kadar övüyor ki babasını cezalandırmak için üniversitede bilerek kaydırma yapıyor, üniversiteye gitmiyor. Dedim peki dedim, yani babanı cezalandırdın, tamam mı? Ben senin kontrolüne girmeyeceğim diye. Ama sen de dedim üniversite okumadın. Ne dedi biliyor musunuz? O kötü hissetsin de benim kötü hissetmemin önemi yok. Tam kaybet, kaybet. Şimdi övgüyü dörde ayırıyoruz. Kişi odaklı övgü. Çok zekisin, çok yeteneklisin, çok güzelsin. Kişi. İkincisi süreç. İyi konuştun, iyi resim çizdin, iyi koştun, iyi boyadın. Yani yaptığı eylem. Üçüncüsü ürün. O resmin çok güzel olmuş. Yemeklerin çok güzel olmuş. Çıkardığı ürünü övüyoruz. Dördüncü de genel. Aferin. Tamam. Evet.
Eylem anında çok güzel resim yapmışsın yerine hani çok güzel renkler kullanmışsın burada demek daha mı doğru olur? Yani biz nasıl övgü yapacağımızı
Yine çözüm. Çok güzel renkler kullanmışsın. Çok güzel resimden daha iyidir. Çünkü küçük bir spesifik bir şey vardır. Ama onun içinde de yargı vardır. Peki çocukları yargılamayacak mıyız? Ürünü yargılamayacak mıyız? Yargılayacağımız durumlar var. Ona sonra geleceğim. İlk önce bir şeyi oturtalım kuramsal olarak. 4 tane anladık. Bir de övgü ben kitapta 3'e ayırdım. Literatürde 2'ye ayrılıyor. Abartılı övgü, normal övgü. Çünkü ben kendi araştırmamda şunu buldum. Tam ortası da var. Ortası şu. Resim mükemmel olmuş. Buna ben aşırı abartılı övgü dedim. Resim güzel olmuş. Tamam mı? Resim iyi. Tamam mı? Abartının da derecesi var. Tamam. Şimdi bunları bilmek niye önemli? Çocuğunuza sen çok iyi bir ressamsın ya da sen çok iyi bir sporcusun derseniz mi zarar daha kötü olur? Sen çok iyi basketbol oynuyorsun deseniz mi sonra zarar daha kötü olur sizce? Kişiliğini mi etiketlersek bu daha çok zarar ya da risk çıkartır? Yoksa eylemini översek mi?
Bence kişilik hocam.
Kişilik. Tamam, başlayalım şimdi.
Bir araştırmada, çocuklarla yapılan araştırmada çocuklar yardım ediyor. Tamam, 4 ve 5 yaşında çocuklar. Araştırmacı bir şey yaparken çocukların yardım etmesi, kalemini düşürüyor falan. Bir gruba diyor ki, tabii bu İngilizce olduğu için Türkçesi tam karşılığı yok ama siz diyor çok yardımseversiniz. Yardımsever kişilik değil mi? Evet. Bu gruba geliyor, diyor ki siz çok güzel yardım ettiniz. Süreç, doğru mu? Sonra araştırma bitiyor, ikinci kısmına geçiliyor. Başka bir araştırmacı kalemini düşürüyor. Bakalım hangi çocuklar daha çok yardım edecek? Sizce hangi çocuklar daha çok yardım eder? Kişiliğini övdüğümüz mü, eylemini övdüğümüz mü? Kişiliğini. Evet. Kişiliğini övdükleri çocuklar daha çok yardım ediyor. Neden? Bütün kimliği etiketlendi. Yardımsever kimliğini üzerine aldı. Şimdi onu yerine getirmesi lazım. Tamam mı? İkinci araştırmaya geçiyorum. Yine havuç yedirtiyorlar. Çocuklara diyorlar ki siz bir havuç canavarısınız. Yani olumlu anlamda. Havucu çok seviyorsunuz. Siz havuç canavarı olmalısınız çocuklar diyor. Kimliği. Siz havuç yemeyi çok seviyorsunuz diyor. Tamam mı? Hangi çocuklar daha sonra daha çok havuç yiyor? Havuç canavarı. Kimliği. Tamam mı? Siz mükemmel ressamsınız. Bu gruba diyor ki siz çok iyi çizmişsiniz. Onlar daha çok yapıyor. Yetişkinlerle var, yapılan araştırmalar var. Bir gruba diyorlar ki seçimde oy kullanmayı düşünüyor musunuz? Oy kullanmak, eylem. Bu seçimde siz de bir seçmen olacak mısınız diyorum. Seçmen kişiliği etiketliyorum. Hangisi daha çok oy kullanıyor? Bu grup daha çok oy kullanıyor. Yine kitapta bir sürü araştırma var bu şekilde. Bir sınıfa diyorlar ki sizden temiz sınıf diye bahsediyorlar etiketleme. Bu gruba da eğitim veriyorlar. Eğitim vermiş olmalarına rağmen bu grup daha çok temiz oluyor. O zaman diyebilirsiniz ki süper. Çocukları etiketleyelim. Sen çalışkansın, sen yardımseversin, sen onlara davranış kazandıralım diyebilirsiniz. Doğru mu? Yanlış. Alalım mikrofonu.
Yani, bu sefer de bir yük olmaz mı? Devamlı bir beklenti, o bir kimliğe inşa oluyor. Her şeyi o zaman veririz.
Evet, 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 evet.
Yani olumlu, olumsuz, sen şöylesin.
Kitapta onu yazdım zaten en başta. Sakın dedim kitabı yarıda bırakmayın. Çünkü yarıda bırakırsanız yanlış bilgilerle gidersiniz. Çünkü bunları okuyan anne baba der ki wow, süper bir yöntem buldum. Araştırmalar gösteriyormuş ki çocukları etiketleyin. Güzelsin, yakışıklısın. Sonra başka grup araştırmacılar çıkıyor. Diyor ki haklısınız. Çocukların kimliğini, yetişkinlerin kimliğini etiketlersiniz. O kimlikle tutarlı davranırlar ve o davranışı gösterirler. Haklısınız. Aynı soruyu soruyorlar ama peki başarısız olursa ne olacak?
Başarısız olursa, bu grup başarısız olursa eylemi yapamamış olacak. Bu grup başarısız olursa ne olacak? Bütün kimliği başarısız, büyük çöküntü. Peki bunu nasıl ispatlıyorlar? Başka araştırmacılar çıkıyor. Yardımseversin deneyini tekrarlıyor. Ama bu sefer ne yapıyor biliyor musunuz? Kalemini düşürüyor. Şuraya bir set koyuyor. Çocuk yardım edemiyor. Yani başarısız kılıyor çocuğu. Tamam mı? Sonra soruyor. Bir, yardım etmeyi sevdin mi? Sevmedim. En önemli soru da şu. Yarın parkta bir kişi yardıma ihtiyaç duyarsa yardım eder misin? Bu grup mesela 5'te 4 ise bu grup 5'te 2 diyor. Yardım etmekten çocuk soğuyor. Neden? Çünkü bir daha yardım edemezse bir daha çökecek. Bir daha yardım edemezse bir daha çökecek. Ve sürekli kaygıyla yaşıyor. Sonra yine başka şekilde biraz önceki dediğim deneyi yapıyorlar. İyi bir ressamsın, iyi çizmişsin. Sonra diyorlar ki ya otobüsün tekerleklerini unutmuşsunuz. Kedinin kulağını unutmuşsunuz. Sonra soruyorlar, resim yapmayı sevdin mi? Sevmedim. Bunları eve götürmek ister misin? İstemem. Ne oluyor? Çocukların kimliklerini etiketlediğimiz an çocuğun o davranışı yapma ihtimali artıyor. Ama başarısız olursa da bütün kimliği başarısız olduğu için çocuk utanç hissediyor. Üzüntü davranışla ilgili bir şeydir. Utanç kimlikle ilgili bir şeydir. Kitapta bunu detaylı anlattım zaten. Maçı kaybettiniz. Kaybettiğiniz için üzülür müsünüz? Üzülürsünüz. Peki kimler utanç hisseder maçı kaybettiği için? Kimler utanç hissetmez? Herkes üzülür. Bunda bir sıkıntı yok. Kimler utanç hisseder, kimler utanç hissetmez?
Başarıyı kendine kimlik edinmiş çocuklar olabilir mi?
Evet o. Başarıyı kimlik olarak üzerine almışlar. Başarılı olmazsam sevilmem, başarısız olunca rezil olacağım diyen çocuklar utanç hisseder. Bu utancı sağlayan kişi odaklı övgü veya etiketlemedir. Tamam? O zaman ne yapacağız? Geleceğiz, acele etmeyelim. Buyurun.
Peki çocuklar kendiliğinden bu içsel olarak parkta mesela bir oyun grubunda ya da arkasından gelen çocuğa yardım ediyorsa burada nasıl bir müdahalede bulunmamız gerekiyor mu?
Çözüm istiyorum hocam, çözüm.
<laughs>
Evet, çözüme geleceğiz. Biraz anlatalım, sonra sona doğru gelelim. Bunların hepsi, zaten bütün çözümler kitapta da var bu arada. Tamam, oradan zaten bakacaksınız. Başka soru varsa soru alayım.
Hocam az önce başarıyla ilgili verdiğiniz örneğe aklıma gelen bir başka örnekle cevap vermek istedim. Bir sporcu var, ünlü bir sporcu, ismini vermek burada mümkün oluyor mu bilmiyorum ama Bir otomobil sporu yarışçısı, çok bilinen birisi, bir röportajında şunu demişti.
Hı.
İkinci olmak yenilmektir.
İşte.
Çok ağır bir ifade.
Evet, ikinci olmak hayatı nasıldır? Her yarışma kaygılıdır onun için.
Hocam, övgü bir süre sonra alışkanlığa dönerse ne yapmalıyız?
Nasıl bir alışkanlık?
Yani çocuk bunu devamlı övgü almayı beklerse o zaman ne yapmalıyız?
Tabii ki işte o onaylanma ihtiyacı oluyor. Ki %50 %50'dir. Ya asi olur ya olur dedik. Mesela bir örnek vereyim. Misafirler geliyor eve. Sonra yemek geliyor. İşte anne içeride mutfağı topluyor. Çocuk geliyor diyor ki anne bana kızdın mı? Yok kızım kızmadım. O nereden çıktı? Ya aferin demedin, masayı topladım. Oy kızım aferin. Ne kadar yapmacık değil mi? Peki ben masayı toplasaydım bana ne derdi? Teşekkür ederim derdi. Çocuğa demiyor. Çünkü neden? Övgü hiyerarşik bir yapı oluşturur. Biz kendimizden aşağıdakileri överiz statü olarak. O zaman bir anne baba çok övüyorsa bu ne demektir? Çocuğu oldukça aşağı görüyor demektir. Sonra araştırmacılar diyor ki zeki oğlum, akıllı kızım, yakışıklı oğlum, güzel kızım, bu da etiketlemedir. Acaba bunlar da iyi bir ressamsın, havuç seversin gibi, yardımseversin gibi etkiyi yaratır mı diyorlar. Bunu daha önce çok anlattım ama yine kısaca anlatayım. Çocuklara sorular veriyorlar 10 tane. Çocuklar yapıyor. Diyor ki 11 ile 13 arası çocuklar aferin çok zekisiniz diyorum. Tamam. Bu gruba da aferin çok çalışmışsınız diyorum. Emeğe övüyorum. Burada da zekayı övüyorum. Zeka neydi? Kişilik odaklı övgü, kişi odaklı övgüydü. Zekisin, yeteneklisin, iyisin. Bunlar hep kişi odaklı. Resimde çok iyisin gibi. Neyse. Çocuklar yapıyor. Başarıyı zeki olmaya bağlıyorlar. Burada neye bağlıyorlar? Emeğe, çalışmaya bağlı. Sonra çocuklar 10 tane zor soru var, denemek ister misiniz diyorum. Hangi gruptan daha çok deneyen çıkar? Buradan %8, buradan %68 çıkıyor. Neden? Zeki diye etiketledim. Sorular da zor dedim. Sorular zor demek ne demek? Yani siz zaten başarısız olacaksınız ha. Ona göre karar verin. Başarısızlıkta onlar çöküntü yaşayacağı için, bildiği için ve zeki etiketini sürdürmek için ne yapıyorlar? Kolay işleri seçiyorlar. Bu arada onu söylemeyi unuttum. O 4 yaşında yapılan çocuklarda da sonra 2 iş daha veriyorlar. Ayakkabıyı bağlamak ve topları toplamak gibi. Çok fazla top var. Yani topları toplamak zor iş. Tamam, çocuk bakıyor o kadar top var. Bir de böyle şey yapacak. Kolay işleri seçiyor çocuklar. Aynı şekilde zeki diye etiketlenen çocuklar kolay işleri seçiyor. Neden? Zeki etiketini sürdürmek için. Aynı şey yeteneklisin için geçerli mi? Geçerli. Zaten günümüzde çocukların çoğu sırf bu yeteneklisin etiketinden dolayı sporu bırakıyor.
Eğer çocuğunuz sporu bırakıyorsa, gitmek istemiyorsa bunun çok sebebi var. İkinci büyük sebebi antrenörüyle ilişkisi. Ama en büyük sebebi yetersizlik korkusu. Özellikle bir şeyi deneyip bırakıyorsa, deneyip bırakıyorsa o çocuk ya çok eleştirilmiştir ya da çok övülmüştür.